Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ın ikinci bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle Minecraft oynayacağız arkadaşlar. Ee, artık e, böyle videolara daha çok önem veriyorum. Ee, şey Apple Wheels videosu gelecek yarın. Ee, Minecraft videosu çok çekeceğim. Hiç çekmiyordum Minecraft videosu. Bir video çekmiştim zaten. Ee, artık video çekeceğim böyle. Ee, yavaş yavaş. Üçüncü bölümde set dizmeye başlarım. Ee, birinci bölümünde odun toplamıştım. Ee, şimdi de ikinci bölümde de ev yapacağız arkadaşlar. Ee, ona göre düzen yapıyoruz. Ee, şimdi böyle yer arayacağım. En iyisi arkadaşlar ben videoyu duraklatayım. Ondan sonra e, sizle beraber olacağız. Şimdilik bay bay. Evet arkadaşlar geldim. Ee, bulduk hele şükür. Ee, aynen tam kapandı. Buldum arkadaşlar. Buraya yapacağım. Basit bir yer yapacağım. Ee, birinci bölümde söylediğim gibi e, basit bir ev yapacağım. Ee, böyle gelişeceğiz. Günden güne. Şöyle. Evi size beraber yapmak istedim. Kaç şimdi oldu? Ee, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz, dokuz, on. Olsa mı lan? O ayrı olmasın. Dur. Şimdi bir dakika. Şöyle. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tamam tamam. Böyle olsun yeter. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tamamdır. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, sekiz değil mi lan? Ben neden böyle şey yapmıyorum? Dur. Ee, şöyle. Pardon ya. Kafa gitti bende. Hı. Şöyle alalım. Şöyle.
Hmm, ne yapacağım bir de şöyle yapayım. Gelsin oğlum. Hah tamam. Ee, şöyle. Ben ev yapımında kötüyüm. Ee, kusura bakmayın. Böyle basitten bir ev yapacağım. Şöyle. Böyle daha iyi kazılıyor arkadaşlar. Heh, tamam geldim. Evet, çok güzel. Gidiyoruz. Ev çok kötü olacak ama neyse. Ya şu üç tane e, koyun olsa da çok şey olur. Minecraft ne zamandır oynamıyorum. Şimdi şuradan böyle toplayalım. Dur ya, bu varken dur. Bu varken elle kazıyoruz ya. Tamam. Ya abi yine akşam oluyor ya.
Videoyu kestiğimde arkadaşlar çok kötü bir şey oldu. Ee, böyle zombiler falan geldi. Hiç, hiç sevmediğim bir şey. Arkadaşlar ben şu an karşı, sizin karşınızda, bir dakika. Tamam. Yoksa oynayamıyorum arkadaşlar. Barışçıl yaptım. Böyle gitti mi? Gitmedi lan. Dur. Lan gitmiyor. Al işte ya. Oh be, oldu sonunda. Eh, idare eder, şöyle küçük bir ev. İşimize yarar. Şöyle. Neyse arkadaşlar, şöyle bir ev oldu. Böyle tamamladık. Aralarına da cam koyarız. Ya neyse ya. Şöyle. Şu, <laughs> şu çok komik durdu ya, bir dakika. Şuraya. Çok yaşa. Kardeşim hapşurdu ya. Devam ediyoruz kazmaya. Ha, tamam arkadaşlar. Ee, diğer videoda bu evi tamamlarız. Böyle son kez bir eve bakalım. İyi olduğumu bilmiyorum. Ee, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.